Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizlere abonelerden gelen izlenme süresinin ne kadar az olduğunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayan kullanıcıların %80.5 olduğunu görüyoruz. Abone olan kullanıcıların ise %19.5 olduğunu görüyoruz. Bu sayı bizim için çok az. Sizlerden isteğim kanalımıza abone olmanız, abone olduktan sonra zil butonuna tıkladıktan sonra tümü seçeneğini açmanızı istiyoruz. Bunları yaptıktan sonra hem ilk videolarımızdan ve yayınlarımızdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile gameloop ayarlarında 120 FPS nasıl yapılır, nasıl 120 FPS oynarsınız onu göstereceğim. Arkadaşlar çok basit, hiçbir şekilde ban yemiyorsunuz ve yasaklanmayacaksınız da. Hemen sizlere nasıl olacağını göstereceğim ama ilk önce arkadaşlar sizlere kendi ayarlarımı göstermek istiyorum. Buradan arkadaşlar hemen ayarlar kısmına giriyorum. Şu anda facecam'den dolayı göremiyor olabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi HD 1080p ayarladım. HD ayarladım ve 90 FPS ayarladım. Bu 1080p'yi nasıl ayarlayacaksınız ve kendinizin ne kadar P olduğunu nereden öğreneceksiniz? Hemen şöyle bakalım arkadaşlar. Görüntü ayarlarına geliyorsunuz ve görüntü ayarlarına geldikten sonra burada gelişmiş görüntü ayarlarına baktıktan sonra burada arkadaşlar monitörünüzün vereceği maksimum ekran çözünürlüğü burada yazıyor. 1920'ye 1080p olarak, yani 1080p'de bunu oynayabilirsiniz arkadaşlar diyor sizlere. Normalde ekran kartı 2K'yı destekliyor. Benim monitör 1080p olduğu için böyle sıkıntılar oluyor arkadaşlar. Hemen sizlere şöyle oyun içinden nasıl 120 FPS yapabileceksiniz onu göstereceğim. Arkadaşlar bunu göstermeden önce sizlerden istediğim bir şey var. Şöyle videoyu destek amaçlı şöyle bir like'ınızı atıp kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Çünkü bize destekleriniz çok önemli. Kanalımızın etkileşimi artarsa daha çok böyle videolar gelebilir. Hemen sizlere şöyle göstereyim arkadaşlar. Buradan GameLoop'u yukarı çekiyorsunuz ve ayarlar bölümüne geliyorsunuz. Ayarlar bölümüne geldikten sonra yanlış tıkladım. Yine yanlış tıkladım. Sürekli yanlış tıklıyorum buna. Bakın aşağı doğru en aşağı geliyorsunuz. En aşağı geldin değil mi? Burada geliştirici seçenekler olacak. Ama arkadaşlar sizlerde bu olmayacaktır. Tablet hakkındaya geliyorsunuz. Bakın tablet hakkındaya geldikten sonra derleme numarası var. Buna sürekli basacaksınız. Zaten gerekli değil. Siz zaten geliştiricisiniz diyor bana. Ama siz buraya tıkladığınızda size birkaç kere tıklamanızı isteyecektir. Bunu da tıkladıktan sonra arkadaşlar artık siz bir geliştiricisiniz diyecektir. Bunu geliyorsunuz arkadaşlar. Sonra buna tıkladıktan sonra aşağı yavaş bir şekilde iniyorsunuz. Bakın aşağı yavaş bir şekilde iniyorsunuz. Hemen. Ama bunu başlatmadan önce sizlerden hemen şöyle bir şey yapacağım. Kanıtlı bir şekilde olsun diye. Hemen şuraya tıklıyorum ve kare hızını göster. Ve hızlı bir şekilde eğlence, yani nasıl eğlence parkına girmek istiyorum. Ve şu anda görüyorsunuz FPS sol üst tarafta yazıyor. Sol üst tarafta yazan FPS'i rahat bir şekilde görebildiğinizi umuyorum. Şu an 0 FPS, 1 FPS, 4 FPS. Evet şu anda da bize beklediğimiz için 13 FPS. Bunları söylememize gerek. Evet tekrar oyuna girdi büyük ihtimal. 66. Evet bakın şu anda arkadaşlar kendim hemen şöyle rahat bir bölgeye atıyorum. Hemen hızlı bir şekilde ileri doğru yolluyorum kendimi.
Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi 76 ve 80 FPS arası bir FPS'i alıyorum. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Dediğim gibi arkadaşlar buraya geliyoruz. Bakın hemen açtım burayı. Ve arkadaşlar yine yanlış yere tıkladım. Ve iniyoruz aşağı. Geliştirici seçeneklerine tıklıyoruz. Birazcık aşağı iniyoruz. Öyle çok fazla aşağı inmenize gerek yok. Hemen iniyoruz. Hata ayıklamanın daha da aşağısına iniyoruz. Bakın. A işlemlerini de iniyoruz. Ve burada girdi. Girdi bölümünde hafifçe dokunmayı göster. Bunu açtıktan sonra hafifçe dokunmaları görsel bildirim göster. Şimdi arkadaşlar buna tıkladıktan sonra şu sol taraftaki FPS derecesine iyi bakın. Bakın şu anda büyük ekranı aldım ve FPS 90'ın üzerine çıktı. 99, bakın 88, 86, 89, 81. Bakın çıkacak şimdi yavaş yavaş. 96, bakın 96'ya da çıkıyor, bak 100'e çıkıyor, 95'e çıkıyor. Bakın sürekli yani 100 FPS'e de zorluyor ama şu anda bir sıkıntı var. Ha bakın 103, 100 FPS bile yani rahat bir şekilde görüyorsunuz. Hemen şuradan bir arabaya gidip şöyle boş bir yere geçiyoruz. Bakın 100 FPS oynuyorum şu anda. 100 FPS, 104 FPS, 106 FPS. Ama ekranınızda böyle beyaz beyaz şeyler çıkacaktır. Haberiniz olsun arkadaşlar. Rahat bir şekilde yani 120 FPS'e çıkabiliyorsunuz. 100 FPS'in üzerine çıkabiliyorsunuz. Yani 90 FPS'i rahat bir şekilde geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın sol üst tarafta zaten hepsi gerekli bir şekilde gösteriyor. Hemen sizler için şöyle bir durayım. Ve 100 FPS çıktı görmüş olduğunuz gibi sol üst tarafta FPS farkı çok belli oluyor güzel kardeşlerim. Neden? Şimdi bunları böyle ayarladım ve 104 FPS, 103 FPS. Yani bu FPS'i sol üst taraftan zaten belli bir şekilde görebilirsiniz. Arkadaşlar videomuz da bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarda da görüşlerinizi belirtmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bize desteklerde bulunmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Raise the fuck up. Raise the fuck up.